Kız, yaz geldi bak dedim. Evet, çok sıcak dedi. E kalk da gezelim dedim. Hayır, otursak dedi. Burada ne var dedim. Sanki konuşsak dedi. Adın ne senin dedim. Sarı Yapıncak dedi. Nerelisin sen dedim. Yurdum çok uzak dedi. O kiraz nedir dedim. Gülerek dudak dedi. Göğsünde ne var dedim. Açılmış zambak dedi. Getir koklayayım dedim. Yok olmaz, yasak dedi. Bir öpücük ver dedim. Bu ne iştiyak dedi. Seni sevdim pek dedim. İnanma tuzak dedi. Zorla öperim dedim. Hele öp de bak dedi. Pek şaştım buna dedim. Ne var şaşacak dedi. Zulmün reva mı dedim. Zulüm değil hak dedi. Bu kadar naz ve işve ta canıma tak dedi. Tutup çektim kolundan, ilişme bırak dedi. Silkinip kurtulunca güldü, avanak dedi. Tepemizde bir karga alay etti, gak dedi.